Arkadaşlar merhaba. Matematik, matematik, matematik. Üniversiteyi bitirdiniz, yine kurtulamadınız matematikten. Arkadaşlar yapmayın bunu. Matematik candır. Matematik paradır. yirmi yirmi beş neti yapın K P S S'de, uçarsınız uçar. Şimdi bugün size arkadaşlar bir net hediye ediyorum. Bir net. Konumun adı harfmatik.
O ne, o ne hocam öyle ya?
Ahmet. Ahmet bu yeni bir isim.
Daha önce hiç konularda, konu başlıklarında görmemiştik böyle bir şey.
Evet, bunu ben uydurdum. Çünkü harfli bir soru mutlaka sınavda var. Arkadaşlar hem T Y T hem K P S S kesinlikle Ö S Y M bu soru tipinden vazgeçmez. Bu soru tiplerini tek tek değer vererek yapmayacağız. Bunların da bir ince teknikleri var. Benden şimdi onu öğreneceksiniz. Örneğin burada X, Y, Z harfleri, K, L, M, altı çeşit harf var. Ben bunları tek tek değer vererek nasıl bulayım? Ama incelik ne? Şimdi dört ile X, Y, Z'yi çarptık. Buradaki ilk basamağı bilmiyoruz biz. Doğru mu?
Evet.
Ama sekiz ile X, Y, Z'yi çarptığımız zaman ne elde etmişiz? dört bin iki yüz kırk sekiz. Yani sekiz çarpı X, Y, Z sayısı eşittir dört bin iki yüz kırk sekiz. Her iki tarafı sekize bölelim. Şöyle gitsin. sekize bölelim. Şurada bölüyorum. Şurada böleyim ya, vazgeçtim geri. dört bin iki yüz kırk sekizi sekize bölersem. kırk ikide sekiz beş kere var. Burası kırk, yirmi dört. dört kere var.
beş yüz otuz bir hocam.
Yok üç kere var. beş yüz otuz bir. Tamam, uğraşmayalım. X, Y, Z sayısı neymiş? beş yüz otuz bir. Şimdi ben alttaki sonucu bulacağım. O zaman beş yüz otuz bir ile seksen dördü çarpıyoruz. Ahmetciğim zaman, zaman kaybetmeyelim. Çarpar mısın bir?
kırk dört bin, pardon.
Hı.
beş yüz otuz bir
Kaybettik bile zaman yani. <laughs> Allah aşkına ben çarpardım o zamana kadar ya.
seksen dört yanlış. Ha, yanlış basmamışım hocam.
Hı.
kırk dört bin altı yüz dört.
kırk dört bin altı yüz dört.
dört.
Tamam. O zaman L altı, M sıfır, K dört üçünün toplamı soruluyor. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? on oldu. Gördüğünüz gibi teknik çok kolay. Anlamışsınızdır umarım. Devam ediyorum. Alttaki çarpma işleminde her harf farklı bir rakamı gösteriyor. A, B, C, D, A, B, C. Burada dördünün toplamı soruluyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman A B C sayısıyla D çarpılmış, yine A B C sayısı elde etmişiz. O zaman D kesinlikle nedir arkadaşlar?
bir.
birdir. Çok güzel. Peki en son buradaki sonuçtaki harf şey rakam iki olduğuna göre o zaman C harfi ne olması lazım arkadaşlar? iki olması lazım. A ile B'yi yine değer vererek devam edemeyiz çünkü bunlar basit şeylerdi, yaptık. O zaman A B C sayısıyla Şöyle A B C sayısıyla yirmi biri çarpmışız. Sonuç kaç çıkmış? dokuz bin yetmiş iki.
dokuz bin yetmiş iki.
Ben şimdi burada dokuz bin yetmiş iki. Ahmet sen dur, ben bölerim, ben daha hızlı yaparım. yirmi bire bölüyorum. dört kere var. seksen dört, altmış yedi, üç kere var. altmış üç, dört, kırk iki, iki kere var. Demek ki buradan A B C sayısı ne oldu? dört yüz otuz iki. A dört, B üç, C iki idi zaten. D de birdi. Toplarsak kaç çıktı cevabımız? on çıktı. Evet dostlar, notumuzu alalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de iki tane toplama işlemiyle devam edelim. K L M birer rakam, K L M ile K L toplanmış dört M L olduğuna göre K artı M artı L kaçtır? Peki toplamalarda nereden başlayacağız? En sağdan değil, en soldan başlayacağız. Arkadaşım buradaki K değeri direkt dört diyemeyiz. dört olabilir ama muhtemelen K değeri nedir? üçtür. Niye? L ile K toplanıldığı zaman buraya ne olacak? Bir elde gelecek. Geldik şimdi. M ile L'yi toplayıp ne olmuş sonuç? L olmuş. O zaman buradan M kesinlikle nedir? sıfır.
sıfır.
Çünkü sıfırla L'yi toplarsam sonuç ne olur? L olur. M sıfır, L'yi bilemiyorum. Burada M sıfır olduğuna göre demek ki L ile K'yı topladığımızda onlu bir şey olmuş.
Evet.
O zaman K üç olacak ki üç eklersem, gelen eldeye eklersem ne olur sonuç? dört olur.
dört olsun.
Demek ki K ne oldu buradan? dört oldu. M ne oldu buradan? sıfır oldu.
K üç oldu hocam. Yine bizi denediniz yani.
Pardon. Aynen doğru kardeş ya. Bu espri yapma, boş ver ya. <laughs> Ben hata yaparsam hata yaptım diyorum zaten. K üç. Ya ama gerçekten tebrik ediyorum. Güzel dinliyorsun beni. L değeri. üç ile neyi toplarsak sonuç sıfır olur arkadaşlar? yediyi.
yedi.
L değeri buradan kaç çıktı? yedi çıktı. L eşittir yedi. Toplarsam sorumun cevabı on çıktı. Diğer soruda on çıkarsa dersi bırakacağım yani. Bu ne ya?
Hocam bu, bu, bu neyi işaret ediyor biliyor musunuz?
üçtür on çıkıyor. Söyle kardeş.
on numara ders anlatıyorsun.
Oo, işte bu. Arkadaşlar alkışlayalım. A, B, C birer rakam, B, B beş, C, A, B, A dokuz A olduğuna göre A artı B artı C soru işareti.
Hocam soruya başlamadan bir şey dikkatimi çekti.
Söyle dostum.
Harfmatikteki K C'ye dönüşmüş. Logoyu mu andırdınız burada?
Logo. Aynen doğru. Arkadaşlar logomuz en son harfimiz K değil C. Har matematik yani matematik. O yüzden logoya burada vurgu yaptım. Harfmatik diye uydursam daha iyi olurmuş. Ben de değiştirdim onu şimdi.
Geldik toplamanın ikinci sorusu. beş ile B'nin toplamı A. Şimdi burada e, eldeli bir işlem olabilir mi acaba? B ile A'nın toplamı dokuz, B ile C'nin toplamı A. Önce bir eldesiz işlem olduğunu düşünelim. O zaman A eşittir B artı beş. Buradan A eksi B ne çıktı? beş çıktı. A ile B'nin toplamı dokuz olsun. A artı B eşittir dokuz. Bunu taraf tarafa toplarsam B'ler birbirini götürdü. iki A eşittir on dört. A değeri kaç geldi buradan? yedi. A yedi, yedi.
Hocam burada bir püf nokta var.
Söyle kardeş.
B ile beşi toplamışız.
Söyle bakayım.
A çıkmış ya. B ile C'yi toplayınca da A yine A çıkmış.
Evet.
C beş diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü B ile A'yı toplayınca on dokuz olma ihtimali yok iki rakamın toplamı.
Kardeş on numara bir hareket. Doğru söylüyorsun.
Ya kı- kısaltıyor bayağı soruyu.
Evet. Aynen B iki. Ne yani, ben uzatıyorum mu şimdi? Adama bak.
Estağfurullah hocam.
Evet. O zaman arkadaşlar A yedi, B iki, C de beş. Sorumuzun cevabı kaç çıktı burası?
on dört.
on dört çıktı. Şükür ya on çıkmadı. Evet dostlar, notumuzu alalım. İki tane çıkarma sorusuyla devam edeceğim.
İlanet nokta net'in katkılarıyla devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, iki tane çıkarma işlemi sorusuyla devam edelim. Çıkarma işleminde en sola bakıyoruz. üç basamaklı sayıdan üç basamaklı sayıyı çıkarttığımızda iki basamaklı sayı kalmış. Demek ki buradaki rakamımız sıfır. O zaman M, M'de mutlaka N'den dokuz çıkacağı için M'den elde alınması gerekiyor. M harfimizin değeri kaç çıkacak arkadaşlar? Mutlaka iki olmalı. Elde alacağım bir kalsın. birden bir çıktı sıfır. Devam edelim şimdi. M iki ise N değerimiz bir olabilir. ikiden bir çıktı. Burası ne kaldı? bir kaldı. Şimdi N değerimiz bir ise birden dokuz çıkmaz. Bir elde aldık. on birden dokuz çıkarsa ne kalır? iki kalır. Burada N'in bir olması ne oldu gördüğünüz gibi? Sağlamadı. O zaman birleri ne yaptım? Sildim. N'in bir değeri sağlamadı. Peki N bir yerine başka ne olabilir? Elde almayı düşünelim arkadaşım. altı değerini versem ikiden altı çıkmaz. on ikiden altı çıkarsa ne kalır? altı çıkar. N altı olabilir. Bir kontrol edelim bakayım bir. iki yüz altmış ikiden yüz doksan altıyı çıkartıyorum. ikiden altı çıkmadı. on ikiden altı çıktı. altı. Burada beş kaldı. on beşten dokuz çıktı. altı. Burada sıfır kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonucum sağlandı. O zaman M değeri kaçmış? iki. N değeri kaç? altı. Toplam kaç çıktı? sekiz çıktı. Demek ki çıkarma işleminde de en soldaki yerden devam edeceğim. En soldaki basamaktan devam edeceğim. Yapacağım arkadaşlar. Devam edelim.
Aynı mantıkta bir soru daha var. O zaman burada hepinizin hemen dikkatini çekmiştir. A direkt kaçtır otomatikmen? beş. Çünkü burada dokuzlu bir şey kalmış. B'den A çıkmaz. Bir elde lazım. Şunu silelim. Şöyle yapalım bir. B beş. A değeri beş pardon. Şimdi geldik buraya. Arkadaşlar sekizden B'yi çıkarttığımda B kalmış. Bu nasıl mümkün olabilir? Hemen aklıma ne geliyor? dört değeri geliyor. Çünkü sekizden dört çıkartırsam ne kalır burası? dört kalır. Şimdi işlemi kontrol edelim. Riske atmayalım. A beş, B dört, sekiz, beş yüz kırk sekiz, elli dört. Çıkartalım bakalım bir. sekizden dört çıktı dört. on dörtten beş çıktı dokuz. Bir elde aldım dört yüz doksan dört kaldı. İşlemimiz gayet doğru. A değeri beş, B değeri dört. beş artı dört ne çıktı? dokuz çıktı. İki tane çarpma, iki toplama, iki çıkarma yaptım. Hepsinin de mantıklarını umarım anlamışsınızdır. Şimdi notunuzu alın, çözümlemeyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, çözümleme yapacağımız soru tarzlarıyla devam ediyorum. X, Y, Z, Z, Y, Z, X ve Z, X, Y üç basamaklı sayılar X artı Y artı Z on dokuz ise üçünün toplamı soruluyor bize. Hani burası birler basamağı, burası onlar, burası yüzler basamağı ya arkadaşlar. Biz her sayıyı okuyuşumuzda çözümlüyoruz aslında. O zaman burası ne oluyor? Tek tek yazalım. yüz x, yüz tane x, on tane y, bir tane z artı burası yüz tane y artı on tane z artı bir tane x.
yüz tane Y. on tane Z.
Şu y, y'ye benzesin şöyle biraz. Devam ediyorum. Burası yüz tane z artı on tane y artı on tane x değil mi?
yüz tane Z. on tane X hocam.
Evet. on tane x şurası. Bir tane y. Hani konuyu hiç bilmeyenler iyice anlasın diye böyle yazdım. yüz x, on x daha yüz on, yüz on bir x. Hepsinden yüz on bir tane vardır.
yüz on bir.
yüz on bir x, yüz on bir y, yüz on bir z eşittir.
Evet. Y. yüz on bir Z.
yüz on bir parantezinde x artı y artı z. X artı y on dokuz arkadaşlar. on dokuz. yüz on bir ile on dokuzu çarparsak, örnek olmayalım. Biz çarpalım şurada hemen. Kötü örnek yapmayalım Ahmet, dur hemen. Telefona sarılma. dokuz yüz doksan dokuz bir ile çarparsam yüz on bir, toplarsam iki bin yüz dokuz.
iki bin yüz dokuz hocam.
Evet, iki bin yüz dokuz. Cevabımız hangi şık? Ceyhan şıkkı. Devam ediyoruz dostlar.
üç basamaklı A B C sayısı iki basamaklı B C sayısının yirmi bir katı olduğuna göre en büyük sayının A B C sayısının rakamlar toplamı kaçtır? Zaten üç basamaklı iki basamaklı lafını duyduğunuz zaman bilin ki çözümleme yapacaksınız. Öncelikle şu denklemi yapıyorum. A B C sayısı eşittir yirmi bir çarpı B C sayısı. Arkadaşlar burada şablon çözümleme yapacağım. Ne demek hocam şablon? Sadece burada A'yı ayıracağım. Bu yüz çarpı A artı B C sayısı değil mi?
Evet.
Eşittir yirmi bir çarpı B C sayısı. Hani bu ikisi B C B C olduğu için bunları bozmak istemedim. B C'yi bu tarafa gönderdim. yüz çarpı A eşittir yirmi bir tane B C'den bir tane B çıkar, B C çıkarsa yirmi tane B C kaldı. Şimdi yirmi ile yüzü sadeleştirdim. beş çarpı A eşittir B C sayısı. Yani B C sayısı A'nın kaç katı? beş katı. Ne soruyor bize? üç basamaklı en büyük, en büyük sayıyı elde etmem için A'ya dokuz değerini verebilirim. A bir rakam çünkü. dokuz değerini verirsem B C sayısı ne olur? kırk beş. Demek ki en büyük sayımız dokuz, kırk, dokuz yüz kırk beş. Rakamlar toplamı dokuz artı dört on üç, beş daha on sekiz oldu. Devam edelim arkadaşlar.
Hocam bu e, şeye ne dediniz bu çözümleme yöntemine?
Şablon diyorum ben.
Şablon diyorsunuz.
Aynen doğru.
Anladım, tamam.
Çünkü B C'den bu tarafta sağda var ya, burada da aynısını elde edeyim ki iş daha kolay olsun.
Evet. Evet.
Yoksa az önce yaptığım gibi uzun uzun yapsam da çıkar.
Uzatırdım.
Ama pratik bir çözüm arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Not alın, devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. İki basamaklı M N sayısı rakamları toplamının sekiz katı ise iki basamaklı N M sayısı rakamları toplamının kaç katıdır? Hemen şimdi bunu denkleme dönüştürelim. M N sayısı eşittir sekiz çarpı M artı N. Arkadaşlar M N iki basamaklı sayı, hemen çözümleme yapıyorum. Burası on M artı N eşittir. sekizde dağılma özelliği yaparsam sekiz M artı sekiz N. M'leri bu tarafa, N'leri bu tarafa attığımız zaman iki M eşittir yedi N. Arkadaşlar e, eşitliklerde M, N'nin katsayısı, N de M'nin katsayısı. Bundan daha önce bahsetmiştim. Burada M değeri ne olacak? yedi olacak. yedinin katı olamaz çünkü M bir rakam, sadece yedi olacak.
Rakam.
N değeri de M'nin katsayısı ne olacak dostlar? iki olacak. Ne soruluyor bize? N M sayısı rakamları toplamının kaç katı? N M sayısı buradan yirmi yedi oldu mu arkadaşlar?
yirmi yedi.
yirmi yediyi rakamları toplamı dokuza bölersem kaç katıymış? üç katı. Cevabımız Denizli şıkkı. Devam ediyorum.
A, B, C sıfırdan farklı birer rakam A eşittir B artı bir, B eşittir C artı iki koşulunu sağlayan kaç tane üç basamaklı A B C sayısı vardır? Burada çözümleme yapmamıza gerek yok. A rakamı B'ye bağlı, B rakamı C'ye bağlı. Biz değer vermeye nereden başlayacağız dostlar?
A'dan.
Hayır, C'den başlayacağız.
Niye hocam?
Çünkü A B'ye bağlı, B C'ye bağlı.
Hmm.
Sıfırdan farklı rakam dediği için C'ye bir değerini verdim.
Evet.
Şimdi C'ye bir değerini verirsem B ne oldu buradan? üç, A ne oldu buradan? üç artı bir dört.
dört.
B üç, üç artı bir, A ne oldu? dört. Şimdi devam ediyorum. iki değerini verirsem burası ne oldu? dört, beş. üç değerini verirsem beş, altı.
beş.
Zaten bu kaça kadar gider?
Evet. dokuza kadar.
Yani dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar gider. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane A B C sayısı varmış? altı tane A B C sayısı varmış. Çok rahat yapılır bir soru arkadaşlar. Notumuzu alalım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıkça sorulan iki soru tipiyle devam ediyorum. Birbirinden farklı A, B, C, D rakamları için A çarpı B eşittir C çarpı D şartını sağlayan dört basamaklı en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki fark soruluyor. Öncelikle en büyük sayıya ulaşmaya çalışalım. A çarpı B eşittir C çarpı D. Bunlara tabii ki değer vereceğiz. En büyük olması için A, B, C, D sayısı diyor. A başta olduğu için A'ya hangi değer vereceğim dostlar?
dokuz.
dokuz değerini vereceğim. Şimdi rakamları şuraya bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamlar önümüzde. Şimdi dokuzda eşitleme yapıyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Başka yetmiş iki çarpan elde edemem arkadaşlar.
Evet.
dokuz ile altıyı çarpsam elli dört, sekiz ile yedi elli altı.
elli dört.
Yani eşitliği sağlayamıyorum. üçü çarpsam yirmi yedi olmuyor. En son ikiyi çarpsam dokuz çarpı iki on sekiz. C'ye altı, D'ye üç versem on sekiz eşittir on sekizi ne yaptım? Sağladım. En büyük sayımız ne oldu o zaman? dokuz bin iki yüz altmış üç oldu. Şimdi en küçük sayıyı ayarlamaya çalışalım. A çarpı B eşittir C çarpı D. Ben en küçük olması için A'ya banko ne vereceğim? bir vereceğim. Burada da nereden faydalanacağım? Şu küçük sayılardan faydalanacağım. Şunlardan faydalanmam lazım arkadaşlar. Ne olabilir şimdi? bire ikiyi alsam üç, dört, on iki olmuyor. bir ile dördü alsam iki, üç, altı yapar. O zaman bir ile altıyı alıp C'ye iki, D'ye üç versem altı eşittir altı sağlandı. En küçük sayımız da ne oldu buradan? bin altı yüz yirmi üç. Neyi soruyor soru? Arasındaki farkı dokuz bin iki yüz altmış üçten bin altı yüz yirmi üçü çıkartırsam
yedi bin altı yüz kırk hocam.
sıfır, dört, altı, yedi. yedi bin altı yüz kırk. Cevabımız ne oldu dostlar? Ceyhan oldu. Devam ediyoruz.
Her biri en az üç basamaklı dört farklı sayının her birinin yüzler basamağı iki artırılıp onlar basamağı üç azaltılırsa toplam ne kadar artar? Arkadaşlar bu sayı en az üç basamaklı olduğu belli. A B C sayısı. Ben bütün sayıların yüzler basamağını iki artırırsam adı üstünde yüzler. Her bir sayı ne kadar artar dostlar?
iki yüz artar.
iki yüz artar. Onlar basamağını üç azaltırsam bu sayılar ne kadar azalır?
otuz azalır.
otuz azalır. O zaman bir tane sayımız, ok yapalım.
yüz yetmiş.
iki yüz eksi otuz, yüz yetmiş artar. Benim kaç tane sayım vardı? üç basamak dört tane sayım vardı.
dört farklı sayı.
Bunu dört ile çarparsam sıfır, sekiz, altı.
altı yüz seksen.
Demek ki toplam ne kadar artarmış? altı yüz seksen artarmış. Kaldı son iki soru. Notumuzu alalım. Devam ediyoruz. Evet dostum, son iki soruyla devam ediyorum. Her biri en az iki basamaklı dört farklı sayının toplamı yüz yirmi sekiz olduğuna göre en büyük sayının alabileceği kaç farklı değer vardır? Çok klasik bir soru. Öncelikle en büyük sayı en fazla kaç olur? Bu dört tanesinin toplamı ne eşitmiş arkadaşlar? yüz yirmi sekiz. O zaman bir tanesinin en büyük olması için diğer üç tanesine en küçük iki basamaklı sayı vereyim. Bir tanesine on verdim. Diğerine on bir vereceğim. Niye? dört farklı sayı diyor çünkü. on bir, on iki. Toplarsak on artı on bir artı on iki kaç çıktı?
otuz üç.
otuz üç çıktı. En büyük sayı nasıl bulacağım ben? yüz yirmi sekizden otuz üç çıkartırsam, yüz yirmi sekizden otuz üç çıkartırsam ne çıkar dostum?
doksan beş.
doksan beş çıktı. Demek ki en büyük sayı ne oldu arkadaşlar? doksan beş oldu. Peki bu en büyük sayı en fazla doksan beş olabiliyorsa en az kaç olabilir? Onu da şöyle yapalım. Şöyle dört tane çizgimizi çektik. Eşittir yüz yirmi sekiz. En büyük olacak, en az olacak. Zıtlık bildiren durumlarda en büyüğü en az kaçtır, en küçüğü en çok kaçtır gibi durumlarda sayılar olabildiğince ardışık olmalı. Ben hemen burada yüz yirmi sekizi dörde böldüm. Ne çıktı? otuz iki çıktı. Bunların hepsi otuz iki olsa eşitleniyor. otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki. Ama birbirinden farklı sayılar otuz iki olamaz arkadaşlar. Ne yapmam lazım o zaman? Bunun bir tanesini aldım, başa verdim. Şuraya. Şunu otuz bir yaptım. Burası ne oldu? otuz üç, otuz bir, otuz üç. Buradan iki tane aldım. Burası otuz dört oldu. Burası ne oldu dostlar? otuz oldu. En büyük, en büyük olacak ama en küçük olacak. Daha fazla böyle yakınlaştırabilir miyim? Ee, şuradan bir ekleyip şunu otuz ikiye otuz bir yapsam Olmaz. Yani bu otuz dörtten daha küçük olamaz. Evet. En küçüğü en büyük olup en küçük kaç oldu arkadaşlar? otuz dört değerini aldı. O zaman kaç tane değer alabiliyor? doksan beş en büyük değeri, doksan otuz dört de en küçük değeri ise cevabımız şuraya yazalım. doksan beşten otuz dört çıkarttım. bir ekleyeceğim. altmış bir yapar. altmış bire bir ekledim. Terim sayısı formülünden bir ekliyorum. Ahmet bak önemli burası.
Evet.
Arkadaşlar son terim eksik terimden dolayı bir ekledim. Kaç tane değer varmış? altmış iki tane en büyük sayının alabileceği değer varmış. Arkadaşlar banko sınav sorusu bu soru. Ö S Y M her zaman hem T Y T hem K P S S sınavlarında yeni bir sayı tanımlar. Diyor ki üç basamaklı A B C sayısı A C iki basamaklı sayı olmak üzere A B C sayısı eşittir on bir çarpı A C olduğunda bu bir ayrışık sayı. Yani bir isimleme uydurulmuş ayrışık sayı. Hemen örnek verelim, verilmiş burada. yüz kırk üç eşittir on bir çarpı on üç olduğu için yüz kırk üç ayrışık sayı. Buna göre A B E ayrışık sayı ise A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Kesinlikle örnek de veriyor. Örnekten soruyu anladınız. Bakın yüz kırk üç on bir çarpı bu on bir demek ki bu da standart. on üç nereden geldi? Yüzler ve birler basamağı görüyor musunuz? on bir ile on üçü çarparsam yüz kırk üç yapar. Yani on bir standart. O zaman şu kurala göre, şu kurala göre A B A sayısını uyguluyorum şimdi. A B A sayısı eşittir on bir çarpı birler ve yüzler basamağı ne oldu dostlar?
A A.
A A sayısı oldu. Şimdi hemen çözümlemeye geçiyorum. Burası yüz A artı on B artı A eşittir on bir çarpı burası da on A artı A. Devam edelim şimdi işleme. Toplarsak burası yüz bir A artı on B eşittir on bir çarpı burası da on bir A yaptı. Yani eşittir diyelim buna. on bir ile on biri çarparsam yüz yirmi bir A. yüz bir A'yı öbür tarafa attım dostlar. on B eşittir yirmi A oldu.
yirmi A.
yirmi A. Sadeleştirdim. Ne bulduk en son?
B eşittir iki A.
B eşittir iki A bulduk. Burada yer kalmadı. Şuradan devam edelim şimdi. B eşittir iki A ise Ahmet ne verebilirim? A bir ise B iki.
B iki. iki ise dört.
A iki ise dört.
üç, altı, dört, sekiz.
üç ise altı. dört, sekiz, beş versem on oluyor.
Olmuyor.
Olmadı. Ne soruyordum? A'nın alabileceği değerler toplamı. Topladım. Ne yaptı arkadaşlar? on yaptı.
on.
Ya bu bir işaret herhalde Ahmet. Yani bugün en az beş sorunun cevabı on çıktı. Yani aynen bu on numara ders olduğunu bize gösteriyor.
Hocam on numara ders anlatıyorsun, ondan kaynaklanıyor. Evet.
Arkadaşlar biz çok keyif aldık. Siz de dersimden keyif alıp faydalandıysanız lütfen kanalıma abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.